Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere asansör içine kamera veya kart okuyucu koyacaksanız bunun internet bağlantısını nasıl yaparsınız, bundan bahsedeceğim. Asansör yukarı aşağı hareket ettiği için içine kablo çekmek mümkün değil. Mümkün oluyorsa da zor, zahmetli, meşakkatli oluyor. Hele ki çok yüksek katlı binalarda hani bunu 100 metreyle de çekemeyeceğiniz için Cat 6'da fiber çekme durumunuz olabilir. Bunlar için farklı farklı çözümler var. Ben bugün sizlere bu şekilde bir kablosuz köprü çözümünden bahsedeceğim. Bu cihaz wireless bridge olarak geçiyor. Nasıl çalışıyor hiç bilmene göre anlatayım hızlıca. Zaten uzunca bir kutu açılımını yapmıştım kanalda. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Kutusunun içinden şu şekilde iki çift anten çıkıyor. Bunların kurulumları çok basit. Kurulum yapmadan da kullanabilirsiniz. İkisi eşleşmiş olarak geliyor. Bir tanesi arkasında, şöyle göstereyim, hatta poşetinden çıkartayım. Recording end yazıyor. Bunu kamera tarafına koyacağınızın karşılığına koyuyorsunuz. Normalde hani bu bir kamera projesinde de kullanılabiliyor. Yani kuyunun alt tarafına, internet vereceğiniz kısma bunu koyuyorsunuz. İnternet kablosunuz olacak kısım. Asansörünüzün altına da şu diğer anteni takıyorsunuz. Montaj aparatları, her şeyleri içinden çıkıyor. Ekstra bir bilgi olsun diye paylaşıyorum. Yani hareketli olan bir sisteme nasıl internet veriyorlar? Bu şekilde. Mesela şunu hareket halindeki bir cihaz olarak düşünün. Normalde bu kuyunun alt tarafına koyulacak cihaz ya da kuyunun üst tarafına, her neyse. Şu şekilde hareket ediyor ama bunun 5 kilometre bir mesafesi var. Hani birbirlerini gördüğü sürece 5 kilometrede çalışıyor. Araya bazı objeler girerse bu mesafe biraz daha kısalır. İçinden adaptörü, montaj aparatları hem düz duvara hem de direk için montaj aparatları çıkıyor. Yani içinden tüm parçaları çıkıyor. Bunun da zaten ayrıntılı kutu açılımını yapmıştım. Asansör sistemlerine bu şekilde internet veriliyor. Asansör sistemlerine genellikle içine koyacağımız kamerayı canlı izlemek veya kart okuyucuyu canlı takip etmek için online bağlantı yapmamız gerekebilir. Kameralara SD kartlı da olabiliyor. Tabi bu canlı izlemeyi yapamıyorsunuz böyle olunca. Ya da offline çalıştırılacağınız kart okuyucu da koyabilirsiniz ama canlı izleme, canlı takip edemezsiniz. Loglarını canlı alamazsınız. Eğer kart okuyucunuzun içindeki verilere anlık ulaşmak istiyorsanız, kamerayı da anlık istediğiniz zaman izlemek istiyorsanız bu şekilde cihazlarla internet bağlantısını verebilirsiniz. Ruijie'yi neden seviyorum? Hem kurulumu kolay, hiç bilmeyenler bile, yani zaten hazır eşleşmiş geliyor. Bir paneli var. Oradan bir kullanıcı açıyorsunuz. Bu kullanıcı ile tüm cihazlarınızı yönetebiliyorsunuz.